Cumhurbaşkanı Abdullah Gül 12 Eylül Pazartesi günü Brezilya Dışişleri Bakanı Antonio de Aguiar Patriota ve beraberindeki heyeti Tarabya Köşkü'nde kabul etti. Kabulde G20 üyesi stratejik ortağımız Brezilya'nın Dışişleri Bakanı'nı ülkemizde ağırlamaktan duyduğu memnuniyeti ifade eden Cumhurbaşkanı Gül, aralarındaki coğrafi uzaklığa rağmen her geçen gün gelişen Türkiye ve Brezilya ilişkilerinin küresel düzeyde takdir edilen örnek bir ortaklık teşkil ettiğini vurguladı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği heyeti Cumhurbaşkanı Gül'ün Almanya ziyareti vesilesiyle Salı günü Tarabya Köşkü'nde bir briefing verdi. Cumhurbaşkanı Gül daha sonra Türk-Alman Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Emin Köktaş'ı Tarabya Köşkü'nde kabul ederek kendisinden bilgi aldı. Cuma günü İstanbul Teknik Üniversitesi'nin 2011-2012 akademik yılı açılış törenine katılan Cumhurbaşkanı Gül, öğretim üyeleri ve öğrencilere hitap etti. İTÜ'nün çalışkanlığıyla bilinen arı amblemiyle Türkiye'nin en eski üniversitelerinden biri olduğunu belirten Cumhurbaşkanı Gül, üniversitenin Türkiye'nin kalkınmasında, gelişmesinde, mimar ve mühendislerinin yetiştirilmesinde kaynak olduğunu anlattı. Cumhurbaşkanı Gül, nasıl yıllardır İTÜ, Türkiye'nin göz bebeği ve önde gelen üniversitelerinden biri ise bugün de aynı şekildedir. Herkes İTÜ'lü olmak için İstanbul Teknik Üniversitesi'ne gelip bu arı rozetini takmak için de hep yarışmıştır. Bugün de İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bu yarışta çok güçlü bir şekilde yerini aldığını, muhafaza ettiğini ve en önlerde geldiğini görmekten gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum, dedi. Konuşmasında üniversite eğitim sistemiyle ilgili düşüncelerini aktaran Cumhurbaşkanı Gül, üniversitenin sayısının çokluğu güzeldir, iyidir. Öğrencilerin, gençlerin önünde çok sayıda kontenjanların olması iyidir. Ama üniversiteleri nitelikli üniversite haline getirmek, dünya çapında kendi alanındaki üniversitelerle mukayese edebilir ve bu alanda yeri ve ismi olan üniversite haline getirmek hepimizin en önemli misyonu olmalıdır. Bununla ilgili gerekirse anayasa başta olmak üzere YÖK yasalarında değişiklik yapma azmi ve kararlılığındayız şeklinde konuştu. İTÜ Mezunlar Konseyi Başkanı Erol Bilecik'in Cumhurbaşkanı Gül'e teşekkür plaketi sunduğu törenin sonunda Rektör Muhammed Şahin de Cumhurbaşkanı Gül'e üniversitenin kuruluşundan bugüne kullanılan mühürlerden oluşan bir hediye vererek üniversitenin rozetini taktı. Cumhurbaşkanı Gül törenin ardından İTÜ öğrencileri tarafından geliştirilen güneş arabasını inceledi. Avustralya'da düzenlenecek olan yarışma için destek isteyen öğrencilere Cumhurbaşkanı Gül gereken desteğin verileceğini söyledi. Cuma namazını Yıldız Camii'nde kılan Cumhurbaşkanı Gül ardından İslam Tarih, Sanat ve Kültür Araştırma Merkezi'ni ziyaret ederek tarihi eserler ve yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı. Cumhurbaşkanı Gül, Almanya Federal Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Christian Wulff'un daveti üzerine pazar günü Berlin'e gitti.
Cumhurbaşkanı Gül, Almanya'ya hareketinden önce Atatürk Havalimanı'nda yaptığı açıklamada ziyaretinin Cumhurbaşkanı Wulff'un geçtiğimiz Ekim ayında Türkiye'ye gerçekleştirdiği başarılı devlet ziyaretinin iadesi niteliğini taşıdığını söyledi. Almanya'ya yaklaşık 9 yıl sonra ilk kez devlet başkanı seviyesinde ziyaret gerçekleştirileceğini kaydeden Cumhurbaşkanı Gül, ziyaretinin Türkiye-Almanya İş Gücü Anlaşması'nın imzalanmasının 50. yıl dönümüne denk gelmesinin ayrı bir önem arz ettiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Gül, kıymetli dostum Cumhurbaşkanı Wulff'un ziyaretinden hemen bir yıl sonra Almanya'ya yapacağım bu ziyaret, ikili ilişkilerimize kazandırmaya çalıştığımız dinamizmin ve çeşitliliğin müşahhas göstergesi olacaktır şeklinde konuştu. Ziyaretinde Almanya'daki Türklerin toplumsal hayatın her veçesine kattıkları zenginliği tescil eden bazı yayınların tanıtımını yapma fırsatının da bulunacağını belirten Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye ile Almanya arasındaki ilişkiler tarihten aldığı güçle günümüzde emsalsiz bir nitelik kazanmıştır. Gerçekleştireceğim bu devlet ziyaretinin dost ve müttefik Almanya ile yakın işbirliğimizin daha da ileriye götürülmesine somut katkılarda bulunacağından şüphem yoktur dedi. Basın toplantısında MİT'le PKK arasında yapıldığı iddia edilen görüşme ve sonrasında ortaya çıkan tartışmalarla ilgili bir soruya Cumhurbaşkanı Gül, her devletin bu tip süreçler, bu tip görüşmelerle ilgili kurumu vardır cevabını verdi. Bu kurulun istihbarat teşkilatları olduğunu belirten Cumhurbaşkanı Gül, MİT'in Türkiye'nin en önemli meselesi olan böyle bir konuyla uğraşıyor olması ve bunun içinde olmasından tabii bir şey olamaz. Amaç terörü bitirmektir. Terörü bitirmenin bütün yöntemleri bir strateji içinde yürütülür. İstihbarat teşkilatı da üzerine düşeni yapar şeklinde konuştu. Tegel Havalimanı'nda Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Ahmet Acet ve Alman yetkililer tarafından karşılanan Cumhurbaşkanı Gül için havalimanında askeri tören düzenlendi. Askeri uçaklar tören başlamadan önce top atışı eşliğinde saygı uçuşu yaptı. Almanya hava sahasına girdikten sonra Alman Hava Kuvvetleri'ne bağlı askeri uçaklar tarafından karşılanan Cumhurbaşkanı Gül ve beraberindekileri taşıyan özel uçak bu uçaklar eşliğinde havalimanına indi. Daha sonra kalacağı Ritz-Carlton Otel'e geçen Cumhurbaşkanı Gül, İran'da casusluk yaptıkları iddiasıyla tutuklanan ve kendisinin girişimlerinin ardından serbest bırakılan Alman gazetecileri kabul etti. Kabulde Bild gazetesi muhabiri Markus Helwig ve foto muhabiri Jens Koch içeri girdiklerinde Cumhurbaşkanı Gül'e Türkçe her şey için teşekkür ederiz dediler. Cumhurbaşkanı Gül de bir şey değil cevabını verdi. Şubat ayında İran'a gerçekleştirdiği ziyaret öncesinde Almanya Cumhurbaşkanı Christian Wulff'un durumu kendisine ilettiğini hatırlatan Cumhurbaşkanı Gül, o da sizler için çok uğraştı dedi.
Ardından Cumhurbaşkanı Gül ve Bayan Gül'le Almanya Cumhurbaşkanı Wulff ve Bayan Wulff, Wannsee Limanı'nda bir araya geldikten sonra tekneye binerek Wannsee Gölü'nde gezinti yaptılar. Wannsee Gölü'ndeki gezintisinin ardından yürüyerek Heiland Kilisesi'ne gelen Cumhurbaşkanları ve eşleri burada 1844 yılında inşa edilmiş olan kilise hakkında yetkililerden bilgi alarak binayı gezdiler. Almanya'nın bölünmüş olduğu dönemde yasak bölgede bulunduğu için kullanılmayan kilise 1990 yılında birleşmenin ardından restore edildi. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan kilisenin bir dönemin sonunu simgelediği belirtiliyor. Cumhurbaşkanı Gül ve Cumhurbaşkanı Wulff'la beraberindekiler daha sonra tekneyle kilisenin olduğu bölgeden ayrılarak Soğuk Savaş Müzesi'ne gittiler. Aynı günün akşamı Cumhurbaşkanı Gül ve Bayan Gül, Cumhurbaşkanı Christian Wulff ve Bayan Wulff'un kendileri onuruna Türk Mahallesi Kreuzberg'deki bir restoranda verdiği özel akşam yemeğine katıldılar. Cumhurbaşkanları ve eşleri yemeğin ardından Berlin'de Küçük İstanbul olarak anılan Türk Mahallesi Kreuzberg'e geldiler. Bölgede bulunan Türk vatandaşları Cumhurbaşkanı Gül ve beraberindekileri alkışlarla karşıladı. Daha sonra Hasır Restoran'da bir süre oturup çay içen Cumhurbaşkanı Gül ve Cumhurbaşkanı Wulff burada Berlin'de gerçekleştirilen Eyalet Meclisi seçimlerinde Yeşiller Partisi'nden milletvekili seçilen Özcan Mutlu ve Hristiyan Demokrat Parti'nin seçilemeyen Türk adayı Ertan Taşkıran'la sohbet etti.